Şüphesiz inanıp yararlı işler yapanlara gelince, onlar için içlerinde ebedi kalacakları Firdevs cennetleri bir konaktır. Oradan ayrılmak istemezler. Yedi iklim dört bucakta iyilik yolunda yararlı işler yapmayı gaye edinmiş bir nesil hedefiyle çalışıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı olarak yurt dışında yaşayan soydaşlarımız ve din kardeşlerimizin eğitimlerinin desteklenmesini kendimize bir vazife telakki ediyoruz. Her biri kendi yolunda hayalleri ve umutlarıyla yürüyen, yürüdükleri yolda türlü engellerle karşılaşan dezavantajlı Müslüman toplumların hayatına kardeşçe bir dokunuş yapan Türkiye Diyanet Vakfı, Müslüman toplumların ve ülkemizin sosyal ve kültürel alanlardaki tecrübelerini ve imkanlarını paylaşıyor, iyilik elini dünyanın dört bir yanına uzatıyor. Haiti'den Kosova'ya, Bulgaristan'dan Bangladeş'e, Gürcistan'dan Somali'ye, Moğolistan'dan Kırgızistan'a, hikmetle çarpan kalpler, Tanzanya'dan Afganistan'a, Azerbaycan'dan Pakistan'a ilimle parlayan zihinler ve Filistin'den Romanya'ya İslam'la birleşen gönüller için tüm dünyada Müslüman bir kimliğin inşası için her seviyeden insana eğitim hizmetlerimizi geliştirerek gönül coğrafyamıza sunuyoruz. Tüm faaliyetlerimizin yanı sıra gülüşleri dünyayı aydınlatan, haykırışları arşı titreten yetimlerimize, Tanzanya ve Afganistan'da kurduğumuz yetimhanelerimizde tüm imkanları seferber ediyoruz. Yurt dışı eğitim kurumlarımızdan mezun on altı bine yakın iyilik elçimiz ise vefa ve gayretleriyle çoktan yollara çıktılar. on beş ülkede otuz bir eğitim kurumunda bu yıl dokuz bine yaklaşan öğrencimizle iyiliğin ve ilmin yeryüzüne yayılmasına şahitlik ettik. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya dek yedi iklim dört bucakta.